Pakistan pazar günü bir lunaparka hedef alan bombalı saldırıyla sarsıldı. Pencap eyaletinin başkenti Lahor'da düzenlenen intihar saldırısında çoğu çocuk ve kadın en az altmış beş kişi yaşamını yitirdi, yaklaşık üç yüz kişi de yaralandı. Saldırıyı üstlenen Pakistan'ın Taliban kolu hedeflerinin kentteki Hristiyanlar olduğunu duyurdu. Görgü tanıkları da olay sırasında parkta Paskalya Bayramı'ndan dolayı çok sayıda Hristiyan ailenin bulunduğunu belirtti.
मैंने खुद अपने हाथों से बीस बच्चों को उठा के जिन्ना हॉस्पिटल छोड़ के आया हूँ
Hastaneye belki de yirmi çocuk taşıdım, bir polis aracına üç ceset götürdüm.
इसके अलावा S S P की गाड़ी गाड़ी के अंदर मैंने तीन dead बॉडियाँ लेके गया हूँ जिन्ना हॉस्पिटल।
Patlama meydana geldiğinde çocuklar atlı karıncaya biniyordu.
अल्लाह खैर करे।
Bugün Hristiyan toplumunun oruçlarının son günü ve Paskalya'yı kutluyorlar.
झूले चल रहे थे एकदम, लेकिन यहाँ पे कोई डिटेक्टर के सर आज इनका Easter था, इनके रोजे खत्म हुए हैं और ये लोग यहाँ पे इकट्ठे होते हैं, हर ऐसे दिन में मौके पे इकट्ठे होते हैं।
Bu tür bayramlarda Hristiyanlar bu parka gelir. Yaşanan trajediyi anlatmak mümkün değil.
और यह कि या मैं कुछ बयान नहीं कर सकता।
Pakistan Hristiyan toplumu uyarılara rağmen gerekli güvenlik önlemlerinin alınmadığını öne sürüyor. Kanlı saldırıdan dolayı ülkede üç günlük ulusal yas ilan edildi.